Tasavvuf erbabı kimselerin ellerinden düşürmedikleri, birbirine tavsiye etmeden edemedikleri bir kitapları var. Nedir? Şimdi şu elimde görmüş olduğun kitap, şu görmüş olduğunuz kitap, El İbriz kitabı. Tasavvuf erbabının elinden bir türlü bırakmadığı, birbirlerine sıkça tavsiye ettiği, onlar açısından son derece önemli bir kitap. Şimdi bu kitap Abdülaziz Debbağ'ın müridi tarafından, onun müridi tarafından kaleme alınmış. Onun işte bir takım kerametlerini, keşiflerini, onun olağanüstü hallerini derlenmiş halinde bir takım ahlaki öğütler falan da içeriyor. Şimdi bu öğütler ne kadar ahlaki göreceğiz. Ancak onu görmeden önce Abdülaziz Debbağ müridinin gözünde nasıl birisi? Önce buna bakalım. Şöyle diyor müridi, kitabın 17. sayfası. Bu arada bu kitap Demir Yayın Evi'nden çıkıyor. Demir Kitap Evi'nden çıkıyor. Bizim elimizdeki 2014 Mayıs baskısı. Şimdi kitabın 17. sayfasında şöyle diyor. Bu zattan, yani Abdülaziz Debbağ'dan marifeti ilahiye, onun Allah'ın yani sıfatları ve isimleri hakkında keyfiyeti anlatılmaya güç yetmeyecek ve idrak edilemeyecek öyle şeyler işittim ki yegane mülk sahibi olan Allah'ımız ve Yaradanımız kendi katından lütfedip bahsetmesiyle ancak o insan o şeyleri bilebilirdi. Şimdi buradan Allah'tan bilgi gelmesiyle bunları öğrendiğini söylüyor. Çünkü normalde Allah'ın isim ve sıfatları zaten Kur'an-ı Kerim'de var. Sana ayrıyeten bir bilgi gelmiş olmalı ki sen böyle diyorsun. Yine karşımıza çıkan nedir? Vahiy aldığı anlayışı.
Evet.
Adını koymuyor ama böyle söylüyor. Çünkü adını koyarsa toz pembe rüya birdenbire biter. Bunu sana kabul ettiremez. Sonra şöyle devam ediyor. Peygamberler ve Resuller hakkında onları tanıma konusunda öyle şeyler ondan dinledim ki zannedersiniz Abdülaziz Hazretleri her peygamberle beraber bulunmuş ve onun zamanında yaşamış, o peygamberin asrında yaşayan insanları ve geçen olayları gözleriyle görmüş, tespit etmiştir. Melekler ve cinlerinin, cinslerinin değişiklikleri, mertebelerinin farklılığı hakkında öyle şeyler kendisinden işittim ki beşer böyle bir ilme erişemez diyecek gibi oldum. Yani kendisinin işte olağanüstü şeylerle irtibat yolu, Allah'la irtibat yolu olduğunu, bu kanalda pek çok bilgi sahibi olduğunu söylüyor. Şimdi bizi ilgilendiren konumuzla alakalı olan tarafı Abdülaziz Debbağ'ın tuhaf keşifleri. Şimdi bu keşiflerinden bazılarını okuyalım. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Bakalım neler göreceğiz.
Abdulaziz Debbağ'ın müridi şöyle diyor. Sayfa 76. El İbriz 1. cilt sayfa 76. Şeyh Hazretlerini ziyarete gittim. Beni görünce sordu. Hanımın hamile kaldı mı? Efendim bilemiyorum diye cevap verdim. Hanımın 15 gündür hamile bulunuyor. İnşallah o da erkek çocuğu doğuracaktır. Çocuk dediğim gibi erkek olursa ona benim ismimi koy. Çünkü o çocuk ruhi yapısı itibariyle daha çok bana benzer inşallah. Buyurdu. Eve döndüğümde durumu hanımıma anlattım. Hem çok sevindi. Günü gelince şeyhimin buyurduğu gibi bir erkek evladı doğurdu. Dış görünüşüyle de şeyhime benziyordu. Şimdi adım adım gidelim. Neden benziyor? O nereden çıktı şimdi? Şimdi şöyle söylüyor Abdulaziz Debbağ Müridi 81. sayfada. Bir kadınla evlenmek istiyordum. Fakat hakkında hiçbir bilgim yoktu. Durumu şeyhime arz ettiğimde o kadın hakkında bana öyle şeyler anlattı ki onları ancak Allah ve Allah'ın bildirdiği veli kulları bilebilirdi. Yani Allah veli kullarına kadınların gizli hallerini mi bildiriyor? Buna göre öyle.
Bu kadının şurası şöyledir, burası böyledir.
Şimdi bak Vedat, dış görünüşünden bahsetmiyor. O zaten belli. Bizim bilip ama bizden ayrı onun bildiği ne? Ve öyle bir sır ki bunu ancak Allah ona söyleyebilir. Şimdi bakalım neymiş? Diyor ki işte bu sırları diyor ancak diyor Allah'ın bildirdiği veli kulları bilebilir. Evlendiğimde cidden şeyhimin bahsettiği bütün sıfatları gördüm. Lan zaten kadın önünde senin. Senin görüp de onun senden daha ayrıcalıklı olarak gördüğü ne? Bakın neymiş. Şeyhim bir ara bana zifaf gecesi ben yanınızda olurum buyurdu. Bunu nasıl bilebilirim diye sorduğumda sana bir alamet bırakırım diye cevap verdi. Zifaf gecesi bir ara evlendiğim hanımın burnundan fazlaca kan aktığını gördüm. Bunun sebebini sorduğumda yanlışlıkla sen burnuma vurdun da ondan diye cevap verdi. O zaman bu işi şeyhimin ruhaniyetini yaptığını anladım ama sebebini idrak edemedim. Yani şeyhinden gizli hiçbir tarafı yok ki kadının.
Tövbe.
Ona haber veriyor ve bu adam zifaf gecesinde şeyhin haber verdiği şekilde buluyor. Yani akla hayale gelmedik şeyler. Şimdi burada bununla da kalmıyor. Devam ediyor. Bir gece hanımlarından biriyle baş başa kaldım. Onunla oynaşırken utanç yerine baktım. Aradan birkaç gün geçtikten sonra Şeyh Hazretlerine gittiğimde huzurunda birçok ilim adamı bulunuyordu. Onlara dönerek sordu.
Ey din alimleri! Kadının utanç yerine bakmak hakkında ne dersiniz? Ben hemen cevap verdim. Efendim dedim. Bu konuda alimlerin dediğini ben de aynen söylerim. Halbuki Şeyh Hazretleri ile aramızda iki merhale gibi uzun bir mesafe bulunuyordu. Bunun üzerine sordu. Peki sen hiç bakar mısın? Yani şeyhin ulu orta müridine sorduğu soruya bakar mısın? Ya seni ne ilgilendirir ya? Seni ne alakadar eder ya?
Sana ne yani, bakıyorsan bakmıyorsan.
Sana ne ya? Şimdi gördüğün gibi bu zincirleme devam ediyor. Şimdi şeyhi Allah gibi görenler, kadını Allah gibi görenler, işte şu gün ilişkiye girersen sakat olur, böyle olursa böyle olur diyenler. İşte bunun bir uzantısı. Ne diyor? Sen hiç bakar mısın diye sormuş şey. Hayır dedim. Meğer ki unutmuş olmayayım. Fakat, evet fakat falan geceye kadar öyle. Ama o gece adam iyice deşiyor. İyice kurcalıyor. Bunu buyurunca utandım. Yaptığımı hatırladım. Sonra şöyle uyarıda bulundu. Kabe'ye yönelip bakan yüzünü çevirip bakma. O yerlere bakma. E peki o adam Kabe'ye çevirip baktığı zaman yüzüyle ona bakmaması gerekiyor da sen ona baktığını nereden gördün? Sen de o adamın özel haline bakma. Saçmalığı görüyor musun? Şimdi daha daha ileri bir noktaya taşıyor. Bir gece iki hanımım aynı odada bulunuyordu. Bu bir mazeretten dolayı olmuştu. Onlardan her biri ayrı bir yatağa yatıp uzandı. Ben de başka bir yatağa uzandım. Odamızda dördüncü bir yatak daha bulunuyordu. O boş kaldı. Yani iki eşi bir kendisi, dördüncü yatak boş. Sonra hanımlarından biriyle yatmak istedim. Diğerinin uyuduğunu zannediyordum. Bir müddet sonra diğer hanımımla yatmayı uygun buldum. Ve yanında yattığım diğer hanımım artık uyuduğunu sanıyordum. Geceyi böylece geçirdikten sonra şeyhimi ziyarete gittim. Aramızdaki mesafe uzak da olsa sık sık bu ziyaretleri yerine getiriyordu. Beni görünce hafif tebessüm ederek şöyle buyurdu. İki karıyı bir odada bir araya getirip ikisiyle cinsi yakınlıkta bulunan kimse hakkında ne dersin? Beni kastettiğini anladım ve cevap verdim. Efendim bunu nasıl bildiniz? Şeyh cevap veriyor. Ya dördüncü boş yatakta kim yatıyordu?
Tövbe tövbe.
<laughs> Meğer o da oradaymış.
Şey, <laughs> başkalarının yatak odasına gidip orada yatıyor.
Aynen ya. Akıl alır gibi değil ya. Yani düşünebiliyor musunuz? Mürit diyor ki bunu nereden biliyorsunuz? Şeyh de diyor ki ya dördüncü yatakta kim yatıyordu? Meğer o da oradaymış. Oradan bilmiş. Yani bunlar korkunç şeyler. Bakın işte bugün mesela Cübbeli Ahmet'in videoları falan dolanıyor etrafta. Ne diyor? Akşam diyor ne yaptığını sabah sana anlatsın diyor.
E kardeşim adamın zihin yapısı bunlarla yoğrulmuş, bunların içerisinde yılları geçirmişse o adamdan böyle şeyleri bekleyeceksin. Sabah diyor sana ne yaptığını anlarsın diyor. Artık ters ilişkiye mi girdi düzünden? Sana ne tersinden mi girdi düzünden mi girdi? Seni ne ilgilendirir ya? Seni alakadar eden şey nedir ya? O zaman bizim hiçbir halimiz onlardan gizli değil. Yalan yani, o da ayrı bir iftira zaten. Adam tuvalete de gitsek görüyor. Ne yaparsak yapsak görüyor. Sümme haşa Allah mı bu adam?
Şey mi yani, cinsel hayat zabıtası mı?
Hakikaten ya.
Ben herkesin, bütün şeyhli müritlerimin cinsel hayatını tek tek kontrol edeceğim. Yatakta ne yaptığınıza bakacağım. Dikkat edin.
Yani bu kadar bilgi cinsel sağlık uzmanı mıydı Haydar Dümen?
Böyle bir
Ya onda yoktur yani. Ona sorsan böyle bir şeyi kabul ediyor musun? Böyle şey saçmalıktır der. Ya bunlar ne boyuta taşıdığını bir görsene.
ya, yani Allah Resulü geceleyin teheccüd namazı kılardı, işte ibadet ederdi. Bunlar geceleyin röntgencilik yapıyor demek ki.
Aynen aynen.
Geceyi onunla geçiriyorlar.
E zaten bu adam
Müritlerin bakalım ne yapıyor yatakta.
seni ne ilgilendirir seni ya? Bu adamların abi sizin röntgenden başka kerametiniz yok mu ya? Efendim iki kadın mıydı, üç kadın mıydı? Dördüncü yatakta ben yatıyordum. İşte geldim zifaf gecesi senin yanında olacağım. E bunlar seni ne ilgilendirir? Bunlar seni ne ilgilendirir? Allahu Teala mümin erkeklere söyle bakışlarını kıssınlar buyuruyor. İşte Kur'an-ı Kerim'in yerine başka kitaplar geçerse böyle cinsel ahlaksızlıklar alır başını gider. Şimdi burada şunu söylemek lazım. Önce şeyh gaybı biliyor diyerek kalbinize girerler. Sonra yatak odanızda neler yaptığınızı biliyoruz diyerek yatak odanıza girerler. Ondan sonra cebinize girerler. Ondan sonra yanmayan kefen yapar mezarınıza girerler. Dirildiğiniz zaman da Nakşibendi tarikatının Halidi kolundan olduğunu söylersin, cennete kadar götürüyorlar. Ya Allah'a hiç gerek kalmadı. Baksana bunlara ibadet etsen de kurtuluyorsun, Allah'a ibadet etsen de kurtuluyorsun. Sıkıntı yok. Yani bu türlü saçmalıklarla bir insanın zihni yoğrulursa, işte bak görüyoruz işte Allah hakkında, elçileri hakkında olmadık iftiralar, olmadık yalanlar söylüyorlar. İslam ahlakı diye ortaya koyduğumuz şey son derece rezil bir şey. Allah bu toplumu iflah eder mi?
Ya Kur'an'da bunların zerresi yok ya. Zerresi yok.
Tam aksi var. Hucurat suresi 12. ayette bak Vedat, Hucurat suresi. Hücrelerin çoğuludur hucurat. Hücreler hakkında Allah ne buyuruyor? Ve la tecessesu. Casusluk etmeyin. Birbirinizin gizli hallerini araştırmayın buyuruyor Allahu Teala. Tecessüs etmeyin, casusluk yapmayın buyuruyor. Bunların artık yapmadıkları ne kaldı? Şuna baksana, kadından doğan çocuk bile şeyhe benziyor. Kim bilir ne halt yediler. Yani inanılmaz korkunç şeyler. Ve bu kitap yazarı devrenin kutubu, devrenin alimi, kimse ona yetişemez, kimse onun gibi olamaz. Allah'tan bilgi almış. Yani Allah'ın başka işi gücü yok da başka Allahu Teala'nın yani sümme haşa tövbe estağfurullah başka bir şey yok da sana şeyhlerinin, müritlerinin karılarıyla aralarındaki ilişkinin dedikodusunu mu yapıyor?
Bir de şey diyorlar ya işte, ilişki esnasında şeyhi düşünsün. Çocuk şeyhe benzesin.
Neyse.